Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber kasa kutuların hepsini açtım serisinin 23. videosunu yapıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda anında bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızda da kalp atıp okuduğumu bilmenizi isterim arkadaşlar. 4000 aboneye seri bir şekilde gidiyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Unutmayın. Son videoya da çok güzel bir ilgi göstermişsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum bundan dolayı. Yani bayağı hızlı bir şekilde beğeni falan, hatta rekor falan olabilir yani. Bir günde 400 like olacak neredeyse. O yüzden desteklerinizden dolayı arkadaşlar teşekkür ediyorum. Katıl tuşuna basarak bana maddi destekte bulunabilirsiniz ve açıklamada diğer tüm detayları da bulabilirsiniz zaten. Sosyal medya falan filan. Klanımıza da gelmek istiyorsanız arkadaşlar 43 kişiyiz şu anda zaten. ID'yi görüyorsunuz 101 73 55 780 istek atarak gelebilirsiniz. Tag yapan herkesi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bence hiç uğraşmadan bunu aradan çıkaralım. 133 parçamız var. 150'yi direkt bu seti alıyoruz. Zaten o biliyorsunuz bu yapes kutular şu anda aldığımız zaman kasaya gitmiyor arkadaşlar. Otomatik olarak açıyor ve parça veriyor. Yani bunu yapmaları bence kötü olmuş ama artık kasadan açamıyoruz o kutuları. Direkt yani parça verdiği için hiç uğraşmayacağım. 17 parça 170 elmas. Buradan direkt deneyelim. 3 tane kutu bakalım ne verecek. Evet, 12 parça verdi. Toplam 145 parçamız oldu. 5 tanesi de 50 elmas diyor. Gene buradan bir bakalım arkadaşlar. Vermez büyük ihtimal. O yüzden biz şuradan direkt alalım. Evet, yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Kız setimizin son halini de aldık arkadaşlar. Böyle Bilgelik Pınar setini de aldık. Şöyle arkadaşlar hemen Bilgelik Pınar setimizi bir kuşanalım. Evet, setimizin son hali bu. İlk adı Bilgelik Denizi, bu da Bilgelik Pınar halini bu şekilde kuşandık arkadaşlar. Ayakkabısı, pantolonu falan hepsi bu şekilde zaten. Şimdi o zaman kutulara geçelim. Evet, Evo kutularımız var 33 tane. Direkt evrensel parça yapıyoruz. 9 tane Mag 7. Yani oradan gelmedi arkadaşlar. Bunu bu Yapes'ten veriyor ama bu bizde var zaten. AK Draco benim en sevdiğim eski silahlardan bilirsiniz. Şöyle 10 tane Scar'ımız var. Bu da zaten var. MP40 28 günlük geldi. Ya fena değil. 10 tane FAMAS açalım. Bakalım ne oluyor. Oradan 26 doldu ya. Bu da full olsaydı güzeldi de. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. 10 tane M14'den bakalım. Abi be. Kötü oldu. O da gelmedi. 10 tane AVM deneyelim. Ya video nasıl olayı zaten kız setiydi yani de. Biliyorsunuz onları kasa kutularıyla birleştirince bu yapes falan. Asıl olay bu yapes oldu. Ama bunlar da önemli. Abi MP5 bu eski ve güzeldi. En iyilerden de ama çıkmadı maalesef.
Yapacak bir şey yok. Yani çok kutu yok zaten ama önemli değil arkadaşlar. Asıl olay bu Yapes seti falan filan. MP5 mesela bu da gelmedi. Gelse güzel olabilirdi. O da gelmedi. 10 tane Scar açalım bakalım. Oradan da evet, süreleri arttı ama Deagle'ı en sona bırakacağım arkadaşlar. Deagle'ı sona bırakacağım. Şunu bir şöyle deneyelim ya. 2 tane açtık. Oradan 7 günlük falan attı. Şöyle bir tane 3 tane de açalım. Aynen. Gene 7 günlük falan filan. Bu da gelmedi. Bu bizde var. Bunu yapıştır geç. 10 tane mekanik. Hadi bakayım mekanik MP40. Maalesef mekanik de gelmedi arkadaşlar. Sınırsız gelme olasılığı düşmüş galiba. Şimdi buradan direkt Deagle'ı yapıştırdım. 22 günlük geldi. Toplam evet 65 falan oldu herhalde. Buradan da güzel parçalar geldi. Evet arkadaşlar, buralar bu şekilde. Kutuları açtık. Evet arkadaşlar, hemen bakalım şöyle. AK 19 günlük böyle bir su balonu aldık. Scar'da 25 günlük şöyle bir desen. FAMAS 26 günlük ve 15 günlük 2 tane. Şu fena değil bu arada gençlik rüyası arkadaşlar. Tabi bizdeki Evo daha iyi ama o da fena değil. Hafif makineli de 16 günlük böyle bir MP5 aldık. 20 günlük mekanik MP40, 13 günlük çılgın tavşan, 28 günlük de şu pembe MP40 arkadaşlar. M14'e geliyoruz. 22 günlük çılgın patenci deseni aldık. O da fena desen değil bu arada. Evet, ondan sonracığıma bir şey yok gibi gözüküyor. Aynen. Arkadaşlar şimdi seri bir şekilde bir tane yalnız kurt atalım. Video çünkü çok kısa oldu. Biliyorsunuz bu set kız setini yükselttik bu Yapes'te. Onlara da haksızlık olmasın diye bu videoyu yapmak istedim. Hani silah deseni çok fazla yoktu açmalık ama yine de kız setini açmak için bu videoyu çektim yani haksızlık olmasın. Her bu Yapes videolarında yaptığımız gibi kasa kutularda tekrardan kız setini de açtık tabii ki. Silah kutuları çok azdı dediğim gibi ama olsun, bu set için değer arkadaşlar bence. Yani kız takipçilerimiz için de önemli oldu. Daha güzel oldu. Yani onlara da değer verdiğimi unutmasınlar. Asla arkadaşlar, herkese değer veririz tabii ki. Erkek karakteri de değer veririm ben, kız karakteri de değer veriyorum. Zaten biliyorsunuz benim hesabımda bir sürü kız seti var. Ya bende baya baya var kız seti, hani karışık. Hem erkek hem kız hesabı zaten. Lan. Şuradan bir. Evet, bu gitti bir el. Arkadaşlar ben bir modu açayım. Direkt ses çıkarsa kusura bakmayın telefondan dolayı.
Yat aşağı kardeş. Evet arkadaşlar, normalde böyle oynuyorum seri bir şekilde. Fakat telefonda parmak izi gelmesin diye böyle parmakları çok oynatmıyorum yani. Siz ama kötü sanıyorsunuz o yüzden. Bakın mesela şimdi gene konuşmayacağım. İzleyin oynayışı. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Normal oynayışım bu. İşte bu şekil. Yani bana eğer kötü oyuncu diyorsanız arkadaşlar profile bir bakın. Profile baktıktan sonra kendi profilinize bakın. Ondan sonra yorumunuzu yapabilirsiniz. <laughs> Şuradan hemen bir sağ taraftan gidelim. Yani çok üst düzey bir oyuncu değilim büyük ihtimal ama kötü bir oyuncu da değilim. Zaten takımlı girdiysem takımda çok iyiyim, haberiniz olsun. Oo, o da güzel oynuyor, 2-2. Evet, böyle kapışmalar genelde daha güzel olur. Oyunu bilen iki insan kapışıyor çünkü sonuçta şu anda. Bakalım hangimiz kazanacak? YouTuber mı yoksa rakibimiz Zafo mu kazanacak? Arkadaşlar o ele aldı çünkü bazı şeyler oldu orada. Şansı aldı yani. Tam bir ifade çekti bu arada bize o. Yat aşağı. Yat kardeş. Orada biri seslendi içeriden, dua et yani. Yoksa paketlemiştim de oynayamadım. Evet, şuradan bir gidelim gene. <laughs> Ne oldu oğlum, ifade çekiyordun lan. Evet arkadaşlar, herkese de ifade çekmeyin. Yani karşınızda kimin olduğunu bilemezsiniz. İfade çekmek de kötü o yüzden. Yani şu anda görüyorsunuz adam ifade çekti. Beni daha da sinirlendirdi. İşinden geçiyorum. Yat aşağı. Direkt taradım arkadaşlar. Çünkü hak etti zaten. Gördünüz yani. Bence güzel bir video oldu. Hem böyle kasa kutular açtık hem güzel bir yalnız kurt attık. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da uzun olmasın video. Hepinizi seviyorum. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve desteklerinizi bu videoya bekliyorum. Beroyun'la kalın.